Zincirleme isim tamlaması ya da diğer adıyla zincirleme takımı en az 3 ismin bir araya gelerek birbirini tamamlamasıyla oluşur. Tamlayan ya da tamlanan kendi içinde yine bir isim tamlaması oluşur. Burada şuna dikkat edelim. Zincirleme isim tamlaması 3 isimden oluşur. Evet, 3 tane isim olacak. Yine bunların kendi aralarında anlamcı ilgi olacak. Bu ilgi sonucunda görecektir ki bazen tamlayan iki isimden oluşur. Tamlanan tek bir isimden. Bazen ise tamlayan tek isimdir. Tamlanan iki isimden oluşur. Evet, bu ilgiden sonra ya tamlayandan ya da tamlanandan tekrar bir tamlama daha çıkartmamız gerekecek. Bunu isterseniz somut bir şekilde örnekle anlatalım. Adamın elbisesinin rengi solmuş cümlesinde. Adam da elbisede renkli isim mi? İsim. Önce bu iki üç isim arasındaki anlamcı ilgiyi bulmaya çalışalım. Bunu bulmak için tamlanan eki almış olan renk kelimesini sorduğumuzda bu renk neyin rengi dediğimiz zaman evet, bu renk adamın elbisesinindir. Görüldüğü gibi renk adamın elbisesine aittir. O yüzden adamın elbisesi kısmı tamlayan, rengi tamlanandır. Ve 3 isim var mı? 3 isim var. Ve aralarında ilgi var mı? Var. Bunu da bulduk. Ve biz rengi kısmına tamlanan, adamın elbisesi kısmına tamlayan diyoruz. Yapacağımız bir işlem daha var. Adamın elbisesi kendi içinde nasıl bir tamlamadır? Hem tamlayanı hem de tamlayanı kalmış belirtili isim tamlamasıdır. İşte burada bu zincirleme isim tamlaması dememizin sebebi 3 isim olur ve bu 3 isim içinde dikkat ederseniz tamlayan kısmında kendi içinde nasıl bir tamlama oluşturmuştur? Belirtili isim tamlaması oluşturmuştur. Bu bazen tamlayan, her zaman tamlayan da değil, tamlanan da kendi içinde isim tamlaması oluşturur. Okulun bahçe kapısı onarıldı. Onarıldı fiil. Okulu, bahçe isimdir. 3 isim. Aralarında ilgi var ama burada ilgi kimin kapısı değil artık. Okulun bahçe denmez. Bahçe kapısı türüdür. Bahçe kapısı neye aittir? Okula aittir. Okulun tamlayan, bahçe kapısı tamlanandır. Tamlayan görüldüğü gibi ek var. Sadece tamlayan olan kısımda ek var. Bahçe kapısında ise görüldüğü gibi iki isim var ve kendi içinde tamlayan ek almamış ama tamlanan ek almış belirtisiz isim tamlamasıdır. Görüldüğü gibi 3 isimden oluşan bu isim tamlamasında tamlanan da kendi içinde bir isim tamlaması oluşturduğu için biz ona zincirleme isim tamlaması diyoruz. Aynı şekilde Türkçe öğretmeninin kalemi kayboldu derken kayboldu eylemdir. 3 tane isim var. Türkçe, öğretmen, kalem. Kalem kime aittir? Kimindir? Türkçe öğretmeninin kısmı tamlayan, kalemi tamlanan. Kalemi kelimesi tamlanandır. Tek başına bir kelime olduğu için, isim olduğu için tamlama oluşturmaz ama Türkçe öğretmeni iki isimle oluştuğu için tamlayan ek almayıp tamlayan ek alan bir belirti isim tamlaması olduğu için tamlayan burada kendi içinde bir isim tamlaması oluşturduğu için biz ona zincirleme isim tamlaması diyoruz. Dikkat edelim, 3 sözcükten oluşan her tamlama zincirleme isim tamlaması değildir. Çünkü üçünde isim olması lazım.
Okulun büyük kapısı boyandı cümlesinde okul ve kapı isimdir ama büyük kelimesi kesinlikle kapı sözcüğünün niteliğini bildiren sıfat olduğu için burası bir sıfat tamlamasıdır. Ha, burada da bir ne var? Bir de isim tamlaması var. Kapı okula aittir. Hem tamlayan hem tamlayan eki aldığı için Türkçe'de biz bu şekilde tamlamalara belirtili isim tamlaması diyoruz. Evet, görüldüğü gibi zincirleme olması için 3 isim olması lazım. Evet, bu konuyla ilgili çıkmış olan 99 devlet parası yasası sınav sorusunu inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme tamlaması vardır? 3 isim ve kendi içinde yine bir isim tamlaması oluşturan isim tamlamasını bulmaya çalışalım. A seçeneğinde bu yıl sarımsağın fiyatı çok yüksek cümlesinde dikkat etmişsiniz. Hangi yıl? Bu yıl, bu sıfattır. Yıl isim. Görüldüğü gibi burada sıfat tamlaması var. Sarımsak ve fiyat isimdir. Fiyat sarımsağa aittir. Aralarında anlamcı ilgi var. Tamlayan da tamlanan eki almış. Türkçe'de hem tamlayan hem tamlayan eki aldığı için belirtili isim tamlaması var burada ama zincirleme isim tamlaması olması için 3 isim olması lazım. Bu yüzden A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Bölgemizde pancar sökümüne başlandı. Bu söküm neye aittir? Pancara aittir. Pancar tamlayan, söküm tamlanandır. Tamlayan eki almamış ama tamlanan eki aldığı için burada da belirtili isim tamlaması var ama zincirleme isim tamlaması yok. Çünkü bölgeyle pancar söküm arasında ne var arkadaşlar? Anlamcı bilgi olmadığı için B'yi de eliyoruz. C. Tarım işçilerinin ücretleri artırıldı. Artırıldı kelimesinin dışında 3 isim olması lazım. Tarım isim, işçiler isim, ücretler isim. Pekala, bu ücretler kimin ya da neyin ücretleri? Tabii ki tarım işçilerinindir. Ücretler tarım işçilerine aittir. Görüldüğü gibi tarım işçilerinin kısmı tamlayan, ücretleri tamlanan 3 isimden oluştu ve tamlayan kendi içinde nasıl bir tamlamadır? Tamlayan ek almamış ama tamlanan ek almış. Belirsizdir. Görüldüğü gibi 3 isimden oluşan tarım işçilerinin ücretleri yine kendi içinde belirsiz isim tamlaması oluşturduğu için burada zincirleme isim tamlaması var diyoruz. Doğru cevap C seçeneği. D seçeneğine baktığımızda toprağın gübrelenmesi verim artırır. Gübrelenme bir eylemdir. Bir eylemin adı olduğu için bu tamlama değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Sıfat tamlaması bir ismin bir veya birden fazla sıfat tarafından ya nitelenmesi ya da belirtilmesiyle oluşan tamlamalara denir demiştik. Ve buna göre 3 tane seçenekte sıfat tamlaması bulacağız. Bulamayacağımız seçenek doğru cevaptır. A seçeneğine baktığımızda beni iki öğrenci ikna etti gelmeye cümlesinde 2 burada ismin önüne gelmiş. Kaç sorusuna cevap verir. Kaç öğrenci? 2 asıl sayı sıfattır. Görüldüğü gibi burada sıfat tamlaması var. O yüzden A seçeneğini ne diyoruz? B seçeneğine baktığımızda bazı öğrenciler kitaplarımı okumuş derken bazı sözcüğü ismin önüne gelmiş ama bu öğrencilerin herhangi bir sayısıdır, Öğrenciler hakkında herhangi bir nitelikleri hakkında bilgi vermediği için bu da belgisiz sıfattır. Bu da sıfat tamlaması oluşturduğu için B seçeneğini eliyoruz. Kimileri yolumu kesip bana sorular sordu cümlesinde görüldüğü gibi sıfat tamlaması yoktur. C seçeneği doğru cevap diyebiliriz. D seçeneğinde herkes bu organizasyonu beğendi sanırım derken hangi organizasyonu bu derken bu öndeki ismi ne yapıyor? İşaret yolu belirttiği için bu da sıfat tamlamasıdır. Görüldüğü gibi doğru cevap C seçeneğidir. İsim tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasında sıfat girebilir. Zaten bu şekildeki tamlamada isim tamlamasını belirtmiştik. Belirtili isimde zincirleme isim tamlaması da olsa araya gelen sıfat isim tamlamasının türünü değiştirmez. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir kullanım vardır? Evimiz şu tepeciğin ardında derken evimiz kelimesiyle görüyorsunuz şu arasında bir tamlama oluşmaz. Ha, şu olur. Kimin evi? Bizim evimizdir. Bu tamlayanı şahıs zamirindeyken ne olmuş? Tamlanan kalmış geriye. Bu tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Şu ise öndeki ismin niteliğini bildirir. Hangi tepeciğin? O yüzden bu sıfat tamlaması oluşturur. Tepeciğin ardı ise bu art tepeciğe aittir. Tamlayanı da tamlanan da ek almış. Nasıl bir tamlama var arkadaşlar burada? Belirtili isim tamlaması. Fakat burada görüldüğü gibi bizim istediğimiz neydi? Sıfat tamlaması isim tamlamasında tamlayanla tamlayan arasında kelime girmesidir. Burada öyle bir kullanım söz konusu olmadığı için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Baharın buraları yemyeşil olur derken bahar burada zaman bildiren zarftır. Buraları işaret zamiri yemyeşil olmak eylemdir. Burada zaten isim tamlamasında yoktur arkadaşlar. B seçeneğine ne diyoruz? C oraların temiz havası sarar siz derken hava neyin havasıdır? Oraların yani Aydın'ın, işte yaylaların yerine isim getirebilirsiniz. İşaret zamirdir. Zamirlerle isim tamlaması kurulur. Zamirler ismin yerini tuttuğu için onlar tamlayan veya tamlanan görevinde kullanılır demiştik. Evet, havası tamlanan iki tek aldığına göre nasıl bir tamlamadır arkadaşlar bu? Belirtili isim tamlaması. Evet, araya giren temizse nasıl hava dediğimiz zaman havanın niteliğini bildirir. O yüzden burası da kendi içinde sıfat tamlaması oluşur. Ama burada görüldüğü gibi bizim aradığımız neydi? Tamlayanla tamlanan arasında sıfat girebilir. C seçeneğinde girmiş. D seçeneğine baktığımızda her köşeden ayrı bir ses duyulur. Burada isim tamlaması yok. Nedir arkadaşlar? Sıfat tamlaması var. Her belge sıfattır. Nasıl ses? Ayrı. Bu da sıfattır. Görüldüğü gibi burada iki tane sıfat tamlaması var ama D seçeneğinde zaten isim tamlaması mevcut değil. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Annesi Metin'den üzerinde sıfat tamlaması olan tişörtü giymesini istemiştir. Evet, buna göre Metin hangi tişörtü giymelidir? Biz sıfat tamlamasını biliyoruz. Bir ismin bir veya birden fazla sıfat tarafından ya nitelenmesi ya da belirtilmesiyle oluşan tamlamadır. A seçeneğine baktığımız zaman kara şahinler, şahinler isim mi? İsim. Nasıl şahinler dediğimiz zaman kara ismin niteliğini bildiren sıfattır. Görüldüğü gibi bu sıfat tamlamasıdır. O yüzden doğru cevap A seçeneği diyebiliriz.
B seçeneğinde alın yazısı nasıl yazı dediğimiz zaman alın cevap vermediği için, çünkü nitelik bildirmez. Alın isim, yazı da isimdir. Birinci isme tamlayan, ikinci isme tamlanan dediğimiz ve tamlananı ek alıp tamlayan ek almayan tamlamaları ne diyoruz arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması olduğu için B seçeneğini ne diyoruz? C seçeneğine bakalım. Elma şekeri, şeker de elma da isimdir. Nitelik bildirmez elma. Şeker elmadan yapılmıştır değil mi? Elma türünü bildirir. Elma tamlayan, şekeri tamlanan. Bu da görüldüğü gibi tamlayan ek almamış ama tamlanan ek aldığı için B isim tamlaması C seçeneğinde dedik. D seçeneğinde ise benim dünyamda benim kelimesi sıfat değil, benim kelimesi ve dünyam kelimesi her ikisi de iki almış. Hem tamlayanı hem tamlanan eki almış. Tamlayanı zamirden oluşmuş bir belirtili isim tamlamasıdır. Görüldüğü gibi burada sıfat tamlaması söz konusu değil. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki tamlamaların hangisi diğerlerinden farklıdır? Türkçe'de biliyorsunuz arkadaşlar iki tamlama var. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması. Ve biz buna göre seçenekleri inceleyelim. Sarı limonda limon isim nasıl limon dediğimiz zaman limonun niteliğini bildiren, renk yönüne bildiren sıfat olan sarı sözcüğü görüldüğü gibi sıfat tamlaması oluşturmuştur. Çünkü bir ismin sıfat tarafından nitelenmesi ya da belirtilmesiyle oluşan tamlamaya sıfat tamlaması diyoruz. B seçeneğine baktığımız zaman limon ve su isimdir. Çünkü limon suyun niteliğini bildirmez. Su limondan elde edilmiştir. Limon tamlayan, su tamlanan. Tamlayan ek almamış ama tamlayan ek aldığı için bu belirtisiz isim tamlamasıdır. C seçeneğinde limonlu çay dediğimiz zaman çay isim, nasıl çay dediğimiz zaman çayın niteliği limonlu olmasıdır. Bu da görüldüğü gibi sıfat tamlaması oluşturmuştur. D seçeneğinde sulu limon derken limon yine isim. Nasıl limon dediğimiz zaman sulu kelimesi limon nedir? Niteliğini bildirdiği için bu da sıfat tamlaması. Görüldüğü gibi A, C ve D seçeneğindeki tamlamalar sıfat, B seçeneğindeki ise isim tamlaması olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde hem isim hem de sıfat tamlaması vardır? Evet, bulacağımız seçenekte ne olacak arkadaşlar? Hem isim tamlamasını bulacağız hem de sıfat tamlamasını. Buna göre bakalım. A. Kurunun yanında yaş diyenler derken kurunun yanı, yan kuruya aittir. Kuru tamlayan, yanı tamlanan, her ikisi de kaldığına göre nasıl bir tamlamadır? Belirtili isim tamlamasıdır. Fakat burada sıfat tamlaması olmadığı için A'yı eliyoruz. B'ye bakalım. Bir kötünün 7 mahalleye zararı dokunur derken kötünün zararı, zarar kimin zararıdır? Kötünün. Kötünün tamlayan, zararı tamlanan, her ikisi de kalmış bir belirtili isim tamlamasıdır. Fakat burada dikkat edin. Aynı zamanda buradaki herhangi bir kökçü anlamıyla belki sıfat var. Bir de kaç mahalle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi 7 kelimesi de Arayıp daha doğrusu ne girmiş arkadaşlar? Sıfat tamlaması girmiştir. Görüldüğü gibi isim tamlamasının araya sıfat girmiştir. Kaç mahalle? 7 derken hem burada iki tane sıfat tamlaması var. Hem bir kötü hem de 7 mahalle hem de kötünün zararı isim tamlaması oluşturduğu için isim tamlamasının arasına değişik türden kelimeler, kelime grupları girebilir demiştik. Bu tamlama olmaz. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Doğru söyleyen 9 köyden kovarlar. Burada sadece sıfat tamlaması var. Kaç köyden? 9. Ama doğru söyleyen de doğru kelimesi zarftır. Çünkü fiilimsi etkilediği için sıfat değildir. Zaten isim tamlaması değil. Burada yok. C seçeneğinde eledik. D seçeneğinde yalancının mumu, mum yalancıya aittir. Tamlayan ek almış. Tamlanan da ek almışsa biz bunlara belirtili isim tamlaması demiştik. Fakat burada sıfat tamlaması söz konusu olmadığı için doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki tamlamalardan hangisinin örneği yoktur? Dedin ki bu millet, bu millet yüzyıllar boyunca geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt, bizim yurdumuz her yanından yaralar almış. Sıfat tamlaması var mı? Hangi millet? Bu. Görüyorsunuz işaret sıfatı var. Gördüğünüz gibi birden fazla. Bakalım bu yurt derken yine bu güzel yurt derken evet gördüğü gibi her yan derken sıfat tamlaması gördüğü gibi birden fazla. A'yı eledik. Zincirleme isim tamlaması var mı arkadaşlar? Zincirleme isim tamlaması yok. Üç isimden oluşup aralarında anlam cilgi oluşturup kendi içinde isim tamlaması olmadığı için B seçeneğini doğru cevap diyebilir. Belirtili isim tamlaması var mı? Bizim yurdumuz. Bu yurt kime aittir? Bize aittir. Hem tamlayanı hem de tamlayan eki aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. Bu yüzden C'yi eledik. Bir isim tamlaması var mı? Yüzyıllar boyu derken bu boy yüzyıllar aittir. Tamlayan ek almamış ama tamlanan ek aldığı için bu da belirtisiz isim tamlamasıdır. Görüldüğü gibi D seçeneği dedik. Doğru cevap B seçeneğidir. Kenan Bey yerine belirtili isim tamlamasından oluşan bir tabela asmak istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisini asar? Dikkat edin, belirtili isim tamlaması neydi? Hem tamlayanı hem de tamlayanını ek almış olan isim tamlaması. A seçeneğinde Sultan Konağı'nda konak sultana aittir ama sultan olan tamlayan, konak olan tamlayanın aralarında ilgi olmasına rağmen tamlayan ek almamış, sadece tamlayan ek aldığı için bu belirtisizdir. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımız zaman ustanın yeri, yer nereye aittir? Kime aittir? Ustaya aittir. Usta tamlayan, tamlayan ekini almış mı? Almış. Yer tamlanan, tamlanan ek almış mı? Almış. İşte Türkçe'de hem tamlayanı hem tamlayan ek alan ustanın yeri belirtili isim tamlamasıdır. Evet, Kenan Bey'in de belirtili isim tamlamasından oluşan tabela asmak istediğine göre doğru cevap B diyebiliriz. C'ye baktığımız zaman köşk isim nasıl köşk dediğimiz zaman sarı köşkün niteliğini bildiren sıfattır. Bu sıfat tamlaması oluşturmuştur. C'yi de eledik. Simit dünyasında ise dünya simite aittir. Simitle ilgisi vardır. Fakat tamlayan ek almamış. Tamlanan ek aldığı için bu nasıl bir tamlamadır? Belirtisiz, aynen A şıkkında olduğu gibi. Evet, bu yüzden D seçeneğini de eledik. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar.
Aşağıdakilerin hangisinde farklı bir isim tamlaması vardır? A seçeneğinde yaz yağmuru gelip geçti derken yaz ve yağmur arasında ilgi var. Yağmur yaz mevsimine aittir. Yaz tamlayan, yağmuru tamlanan, tamlayan ek almamış ama tamlanan eki aldığı için buna biz belirtisiz isim tamlaması diyorduk. A seçeneğinde belirtisiz isim tamlaması. B seçeneğine baktığımız zaman sokak lambaları yine parıldıyor derken lambalar sokağa aittir. Sokak tamlayan, lambaları tamlanan, tamlayan ek almamış ama tamlanan eki aldığı için bu da belirtisiz isim tamlamasıdır. C seçeneğine baktığımız zaman yazarın yeni kitabı pek ilgi görmedi derken kitap isimdir, yazar da isimdir. Kitap kimindir? Yazarındır. Yazarın tamlayan, kitabı tamlanan, tamlayan da tamlanan ek ne aldığına göre bu nasıl bir tamlamadır? İkisi de ek alan tamlamalar belirtili isim tamlamasıdır. Doğru cevap C diyebiliriz çünkü A ve B seçeneklerinde ne vardır arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması vardır. Hatta burada tamlayanla tamlanan arasında tamlananın sıfatı girmiştir. Yine kitabı niteleyen sıfattır. D seçeneğinde cep telefonumu yine arabada unuttum derken telefon cebe aittir. Ceple ilgisi vardır. Cep tamlayan, telefon tamlanan, tamlayan ek almamış ama tamlayan ek aldığı için bu da belirtisizdir. A, B seçeneklerinde olduğu gibi. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Yazarın son eseri iki cilt halinde yayımlanmış cümlesindeki tamlamaların çeşidi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Yazarın eseri bir kere nasıl bir tamlamadır arkadaşlar? Hem tamlayanı hem tamlananı ek almış bir belirtili isim tamlamasıdır. Bir de ne girmiş araya? Nasıl eser? Son sıfattır. Hatta yine burada iki cilt derken kaç cilt? İki sayı sıfattır arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada hem belirtili isim tamlaması var hem de sıfat tamlaması var. Zincirleme ad tamlaması yok. A seçeneğinde sıfat tamlaması var ama zincirleme isim tamlaması olmadığı için eliyoruz. B seçeneğinde yine zincirleme ad tamlaması B'siz demiş. Bunu da eliyoruz. C'de belirtili ad tamlaması, sıfat tamlaması görüldüğü gibi ikisi de var burada. O yüzden doğru cevap C. Sıfat tamlaması, sıfat tamlaması ikisi de sıfat tamlaması olmadığı için D'yi de eliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır? A seçeneğinde incir ağacının dallarına tırmanmış cümlesinde tırmanmış fiil. İncir isim, ağaç isim, dallar isim. Üç isim olacak. Aralarında ilgi var mı? Bu dallar neyin dallarıdır? İncir ağacınındır. O yüzden buraya tamlayan diyoruz. Dallarına tamlanan diyoruz. Tamlanan olan kelime tek bir kelimeden oluştuğu bu kendi içinde bir tamlama oluşmaz. Zincirleme isim tamlamasının özelliği neydi? En az 3 isim olacak ve ya tamlayan ya da tamlanandan tekrar bir tamlama daha çıkartmamız gerekecek. İncir ağacı ise kendi içinde tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış, belirtisiz olduğu için işte doğru cevap A seçeneği diyoruz. B seçeneğine baktığımızda aradığın her şeyi bu kitapta bulabilirsin. Burada her şey kelimesi Zamir, aradığın sıfat, her de sıfattır. Bu kitap derken kitap isim, bu sıfattır. Burada sıfat tamlamaları var ama isim tamlaması söz konusu olmadığı için B'ye diyoruz. C'ye baktığımızda ressamın son resmi çok beğenildi. Ressamın resmi, resim ressama aittir. Tamlayan da ek almış. Resimdeki tamlanan da ek almış. Belirtilidir. Araya ne girmiş arkadaşlar? Araya sıfat girmiştir. Nasıl resim? Son. Ama bu zincirleme isim tamlaması değil. C'yi deledik. Çiçeklerin her biri bir başka güzel derken çiçeklerin her biri yine bir belirtili isim tamlamasıdır arkadaşlar. Tamlayan belgisiz zamirden oluşmuştur. Tamlanan ve ikisi de aldığı için belirtili. Burada görüldüğü gibi zincirleme isim tamlaması söz konusu değil. Doğru cevap A seçeneğidir. Pazarcılardan hangisi konuşmasında belirtili isim tamlaması kullanmıştır? Belirtili isim tamlaması hem tamlayana hem de tamlayana ek almış olacak. Tatlı biberlere geldi cümlesinde nasıl biberler? Tatlı biberlerin niteliğini bildirdiği için sıfat tamlamasıdır. Domatesin kralı burada derken kral neyin kralı? Domatesin. Tamlayan domatesin ek almış. Kral derken o da ek almış. Türkçe'de hem tamlayan hem tamlayan ek alıyorsa belirtili isim tamlamasıdır. O yüzden doğru cevap B seçeneği diyebiliriz. Kesmece karpuz bunlar. Kesmece derken nasıl karpuz? Kesmece, bu da sıfattır ismi nitelediği için bu da sıfat tamlamasıdır. C dedik. D sarı patates. Sarı patates derken nasıl patates? Sarı ismi niteliğini bildiren sıfattır. O yüzden burada sıfat tamlaması olduğu için bu da D seçeneğini dedik. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde eldeki yara yarasına duvar deliği gelir atasözündekiyle özdeş bir isim tamlaması kullanmıştır? Buradaki eldeki yara bir kere sıfat tamlamasıdır. Biz isim tamlamasına bakacağız. Yarasıza duvar deliği. Delik duvara aittir. Duvar tamlayan, delik tamlanan. Tamlayan ek almamış ama tamlayan ek aldığı için nasıl bir tamlamadır? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Biz de belirtisiz isim tamlaması bulacağız. Bu yazarın romanları hikayelerinden daha güzelmiş. A seçeneğinde hangi yazar bu sıfat tamlaması oluşturmuştur? Görüldüğü gibi burada isim tamlaması yok. A'ya eledik. B. Yazar bu kitabında hangi kitabında bu yine işaret sıfattır ve sıfat tamlaması oluşturur. Çocukluk anıları. Anılar neye aittir? Çocukluğa aittir. Tamlayan ek almamış ama tamlayan ek aldığı için burada ne var arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması var. Yukarıdaki duvar deliği de belirtisiz isim tamlamasıydı. Doğru cevap B diyebiliriz. C. Yazarlık dünyanın en zor zevkli mesleklerinden biri. Dünyanın mesleklerinden biri derken gördüğünüz gibi bu zincirleme isim tamlamasıdır. Evet.
Zevkli mesleklerinden biri derken mesleklerin biri dünyanın tamlayan mesleklerinden birinin eki tamlayan eki yerine geçmiş. Burada tamlayanı kendi içinde tamlananı belirtili isim tamlaması oluşan zincirleme isim tamlaması var. Ama belirtili isim tamlaması olmadığı için C'yi eledik. Senin yazdığın bazı yazıları anlayamıyorum derken senin yazdığın yazıları, senin yazıları, senin yazdığın bazı yazıları derken olmuyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü senin yazdığında fiilin olduğu için tamlama oluşmaz. Bazı yazılarda sıfat tamlamasıdır. Ama burada nedir? B isim tamlaması yoktur. Doğru cevap B seçeneğidir.